Hepinize merhaba dostlar. Ben INVILYWR. Bugün Ezreal oynayacağım. Gene yani. Seviyorum bu çarı ya. Hem güzel hem güçlü. Hem de benim ADC'de en çok sevdiğim şampiyonlardan biri. Şimdi rakipte Yuumi var. Kai'Sa falan var. Sıkıntı çıkarabilir eğer biz oyunu early'de domine etmezsek. Yani yılanın başını erken edeceksin kardeşim.
Hadi bakalım güneş ruhları. Bugün özel görevlerimiz var.
Şimdi lane'imize gidelim. Zaten Kai'Sa Yuumi var. Bir şey deneyeceğiz. Ya golem ya kuş. Golemden başlarsa kuşları belki yakarız.
Güneş ışınları olmasa ne yağmur yağar ne de rüzgar eser.
Hop, Q'yu da tuttu şurada. Kuşlardan başladı Riven. Golemlerini akmamız lazım direkt lane'i pushlayıp.
Dikkat yakar.
Bu arada arkadaşlar ben şurada golemleri almaya çalışırken bir like ya da bir yorum yaparsanız çok sevinirim ya. Bak bir tane golem aldık. 5 level olamayacak.
Tam güneş banyosu yapmalık bir gün.
Oo baksanıza adam ready bile bıraktı. Q'yle çalmayı... Oğlum önüne geçti ya. Yoksa çalardım önüne geçmese. Biz lane'de çok güçlüyüz.
Hava güzelken ruhumuz da güzel elbette.
Bu Zihin agresif oynayacak. Ah be. Benim de early'm güçlü. Kai'Sa'nın içinden geçeceğiz yani arkadaşlar. Riven bir şey yapabilir mi? Riven'in de bir şey yapabileceğini sanmıyorum yani. Singed, Nautilus varken. Bu maç direkt win size öyle diyeyim. Kimse bana yaklaşamayacağı için herkesi tarayacağım ve oyunu kazandıracağım. Kai'Sa ne yapıyor lan? Tempo verdik biraz adama ama.
Değişmek zorundayız. Yoksa hayat hep yağmurlu bir gün gibi geçer. Bu yanık biraz zor geçecek.
Kai'Sa biraz önde. Düz vuruş atsam çok iyi olacak. Hop mükemmel ya. W'si de çok güzel Ezreal'ın ya.
Hava mis bir yandan da eğlenmeyi
Hem vuruyorsunuz hem vurduğunuz manayı iade ediyor resmen. Hem de ekstra 55-60 falan vuruyor. Early'de. Abi aşağıya dikkat. Riven red'den başladı.
Ben sadece eğlenceli şeyler.
Aldık buraya. Haydi oğlum.
Mesela dünyayı aydınlatmak gibi.
Kai'Sa'yı kestik mi? Oğlum bu can yenileme ne?
Aşağı bakarken bir anda şeyi görmedim de Z'nin dalını aşağı pingliyordum. Bunları oynayabilir miyiz? Yok, flash attım ya. Ahri belki flash kombosu falan dener. Hiç riske girmeyelim. Erkenden atalım flash'ımızı.
Bir mola verip döneceğim.
Bir resetimizi alalım. Direkt anti-heal'ın küçüğünü alacağım ya. Bir tane de saldırı şeyi. Bir tane de aldık ya. Muramanda'yı da tamamlayacağız hafiften.
Canlanın bakalım güneş ruhları. Işıl ışıl göreyim sizi.
Abi şimdi bu arada çok abi demeye başladım yine ya, neyse. Dostlar şimdi lane'imize gidiyoruz. Lane'imizi alalım. Ben Kai'Sa'nın öne çıkmasını istiyorum. Oynayalım çünkü ona. Ama 5 olmamız lazım bizim ya. Lane'i pushlasak çok iyi olacak da. Zin direkt girmeyi tercih etti. Ben geri çıkacağım. Riven de geliyor. Direkt lane'i pushlamaya çalışacağım. Riven de bu side'da.
Bu yanık biraz.
Lane'i önde tutacağım. Riven eğer girmeye çalışırsa arkadan kule eti yemek zorunda kalsın diye. Girmeye çalışmadı ama. Maç tam istediğim şeyde gidiyor. Darius'ta MR botu var. Maçı ben hard taşıyacağım ya. Eminim, bakın eminim.
Ben sadece eğlenceli şeyler yaparım. Mesela bu kasvetli dünyayı aydınlatmak.
Şu Kai'Sa'yı falan biraz keserse güzel olacak ama ya. Şu an önümüzdeki en büyük engel Kai'Sa. Cidden bu çar Yuumi'si varken aşırı güçlü.
Işığımda yan. Kör edici ışık.
75 gold'umuzu aldık gene ya. Gel lan buraya Kai'Sa. Face check attı. Ultiyle kesmeyi deneyeceğim. Öldü öldü. Abi benim ultiler inanılmaz ya. Ya gene abi dedim ya. Dostlar benim ultiler inanılmaz. Fişek ya, fişek fişek. Bu arada gene işimizin başındayız. Kulelere vuruyoruz. Her zaman bunu yapıyorum ya. Ezreal oynarken. Hatta ilk kuleyi alırız lan burada. Açtık açtık. İlk kuleyi de aldık. Vadinin bir önemi kalmadı.
Ne var ya? Güneşin de arada dinlenmesi gerek. Burası bir mağazanın şubesi falan mı? Her yerde var. Hep de aynı şeyler satılıyor.
Ben şeye çıkacağım, aşağı gideceğim. Singed yukarı gitsin. Çünkü yukarının kulesini aldım.
Bir yandan da eğlenmeyecek mi yani?
Aşağıyı da alayım. Çok daha iyi olur bizim için. Riven de vadiyi almış. Ben aşağı pushlayacağım ya. Darius burada free kill şu an.
Artık Ezreal burada olduğuna göre karanlık günler geride kaldı.
Kestik Darius ya. Öldü bu. Devam ederse burada ölecek. Riven de midde çünkü.
Güneşin ışığı dünyanın dört bir yanına saçılacak.
Riven hatta yukarı çıkıyor. Darius burada tek, direkt bunu dive'lamamız lazım. Flash Q. Kuleyi daha hızlı almak için E yerine W bir kere daha verip daha hızlı alabilirdim kuleyi. Yapmadım ama.
Güneş ruhları, ışıl ışıl göreyim sizi.
Neyse ya. O kadar önemli bir şey değil ama aceleniz varsa kule için yapabilirsiniz. Level atladıysanız eğer. Güzel Gromp'unu aldık. Kuşlarını da alalım. Riven'in tüm ormanı sömürün arkadaşlar yani. Nautilus'unuz var. Ezreal'ınız var. Early'yi domine edeceksiniz. Yani yılanın başını early'de ezeceksiniz. Abi şimdi şuradan bir aç gözü çizmemi alayım. Bir tane ulti bakacağım, bir de Ahri ölür belki. Emin değilim ama öleceğinden ama. Ölmedi ya. Biraz sağa doğru atsam belki. Sincap bu tarafa geliyor. Biz mid tarafına geçelim o zaman ya.
Ben sadece eğlenceli şeyler yaparım. Mesela bu kasvetli dünyayı aydınlatmak gibi.
Kassadin yukarıya saldır dedim. Riven ne yapıyor? Boş yapıyor ha Riven. Riven trollüyor bu arada ya.
Artık Ezreal burada olduğuna geride kaldı.
Ezreal'dan kaçış yok. Ezreal değil de takımdan kaçış yok ya. Benim tek yaptığım şey düz vuruş atmak. Düz vuruş Q. Bu. Bir de E atıyorum arada, ulti o kadar. Takım oynatıyor ya. Ama sizin de pozisyonunuzu iyi korumanız lazım yani. ADC bu. Takım oynatacak tabii size, oynatmak zorunda bu arada. ADC'siniz. Bize oynarlarsa keseriz bu arada bunları ya. Boş yapıyor bunlar.
Dikkat yakar.
Oynamıyoruz ama keserdik bence. Ahri de var. Gene de keserdik. Şayvanamız var. Reset alalım şuradan. Mid kulesi E'ye attım şöyle. Çok iyi kaçtım. Öldü, ne yapıyor lan Riven? Riven'in cezasını kesme vakti geldi ya.
Eyvah, Singed Zafer Efsun'u bastı. <laughs> Oy, sen ne diyorsun ya? Öldürdük bunu. Arkaya da gideriz de. Takım gelsin öyle. Oh, katıldı aldım. Çok güzel durumdayım abi ya. Shyvana'nın farmı benden yüksek. Farm diyorum yani gold'u. İlginç. İyi kasmış lan adam.
Ve gün batar. Ne var ya?
Şu üçlü bitse var ya, ne güzel olurdu ya.
Ben ve ruhlar kısa bir mola verip döneceğiz.
Üçlümüz de bitti şuradan. Hemen mid'e gidelim. Yılan dişimizi alalım ya. Mesela Darius'ta MR botu var. Zırh yok. Zırh delmemiz olacak. Üstüne bir de rakipte kalkan var. Yılan dişi bayağı iyi. Mesela fani alsam ne işe yarayacak? Zaten anti lazımsa küçüğünü aldım. Pek bir şey fark etmeyecek o yüzden. Fani bitirmem. O yüzden şu an en iyi seçenek yılan dişi almak. Yetenek hızı da var hem. Şu aşağıdaki tier 2'ye oynayacaklar ejderi salıp aşağıdaki tier 2'ye gitmemiz lazım serice. Biraz hata yapmış olabiliriz. Eğer o tier 2'yi verirsek hata yapmış oluruz.
Bu yanık biraz zor geçecek.
Buraya oynadık ya.
Güneş çarpması. Dikkat yakar.
Zihin güzel oynadı. Darius'u kapatalım. Darius boş. Bedava free bu. Devamını oynayabiliriz. Singed Zafer Efsun'u bastı. Haydi yiğidim. Blue'suna girelim diyor. Blue'su yok adamın. Red'ine girelim. Niye adamın <laughs> red'i yoksa? Red'i var ya. Red var üstünde adamın. Red'i yok adamın. Yani arkadaşlar mesela rakibin ormana gireceksiniz. Eğer rakibi görüyorsanız üstüne bakın. Map'ten seçin. Red'i var mı üstünde yoksa Blue'su var mı bakın. Ben mesela ADC oynuyorum. Siz belki daha hakimsinizdir jungle'a falan. Yüksek elo'dakiler buna hakimdir de. Yani yine de söyleyeyim dedim. Ben öyle yapıyorum yani. Rakip jungle bakıyorum üstüne. Var mı red'i ya da blue'su? Yoksa demek ki o saydı boş ya da gelmesine kısa süre var. Bunları cevap veriyor. Ya da bizden birini ölmüşse onu da anlıyorsunuz zaten. O yüzden genellikle rakibiniz ya da rakip bizim takım arkadaşımız öldüyse, konuşamadım bu arada, özür dilerim. Öldüyse onun üstüne bakmaya çalışın. Çünkü yani counter jungle yapacaksınız. Bu çok iyi bir şey sizin için. Bir ara anlatmıştım size. Siz artı rakip eksiye düşüyor. Bayağı iyi bir şey.
Artık Ezreal burada olduğuna Karanlık günler geride kaldı.
Darius ne yapıyor abi? Hop E'yi attım E'sine. Bunu kestik ya cezasını. Singed. Singed ne yapıyor lan? Ahri ultisini aldı. Abi Neşe alalım ama tier 2 gitmesin abicim ya. Biriniz base atsın. Of. Ben gidiyorum tutmaya ya. Bakın böyle olayları sevmiyorum ya. Rakip öne geçiyor boşuna. Kaybetme şansınız artıyor. Takaslamayın abicim.
Değişmek zorundayız. Yoksa hayat
Rakibe word oluyor bu arada böyle şeylerde. Tier 2'nin gold'u zaten yüksek, bir de üstüne barikat var. Barikat dedim ne hedef yani. Şu yılan dişi bitse var ya. Bayram edeceğiz ya bayram.
Yağar ne de rüzgar eser.
Hadi oğlum ya. Az kaldı da. Scuttle'ı alayım. Fight çıktı lan galiba orada. Scuttle'ı alıp gitmem lazım. Hop Gromp'u da aradan çıkardık beyler. Darius şöyle bir teklim. Darius da var ya hep önde kalıyor. Öldürüyoruz direkt first target. Abi yılan dişim bitti. Buradan hemen base'e gidip şimdi görün şampiyonun gücünü ya. Tak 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 tarayacağım. Riven ne yapıyor lan? Oğlum bizim adamları kesmesin lan. Ayda. Bakın sinirlendim ha. Şöyle ulti attım. Kimseye tutmadı lan. Oyunu bitiririz buradan ya. Bakın üstüne benim yılan dişim var. Nexus kalkanı çıkacak şimdi. Nexus kalkanına daha çok vuracağım yılan dişim olduğu için. Şu Darius'u aradan çıkardık. İzleyin şimdi. 607, 286. Düz vuruşlar normalde bu kadar vurmuyor, haberiniz olsun. Civa attım şöyle. C'sine Riven. Kes Riven'i. Yuumi'yi de kestik. Oyunu burada bitirelim ya. Base'ime de bastım. Emotumu da attım. Haydi geçelim sonuçlara. Bakalım kaç puan verecek ya. Abi bu sefer fazla puan versin ya. 330. Güzel. MVP de almışız.
Adım Ezreal. E, Z,
6-0-7. Çok güzel. Zin'la, hatta Zin'le resmen takımla dehşet bir makro yaptık. Yani takımdaki herkesin eline sağlık. Güzel maç oldu. Yüksek elo görüyorsunuz bir de. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atıp like atmayı unutmayın dostlar. Hadi bay bay.